Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Yine güzel bir türküyle birlikteyiz. Bugün sizinle Bu Dağlar Kömürdendir isimli türküyü yapacağız arkadaşlar. Enfes bir türküdür. Bunu baştan sona kadar bölüm bölüm çalıştığınızda harika çalacağınızdan kuşkunuz olmasın. Yine bu türküyü normal bir çalımla başlayacağız. Daha sonra teknikler ekleyerek daha güzel hale dönüştüreceğiz. Bu tarz videolar gelsin istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Artık biliyorsunuz ki beğen tuşunun hemen yanında teşekkür butonu var. Teşekkür de basarak bana ve kanalıma teşekkür edebilir, destek olabilirsiniz. Aklınıza takılan her şeyi yorumlarda belirtin. Instagram ve TikTok'tan bana yazın arkadaşlar. Genelde dönüş yapıyorum, hızlı dönüşler yapıyorum. Fazla uzatmadan videoya geçebiliriz. S'le başlıyoruz. Es, do, re, re, es, re. Sonra do, do, mi, re, mi, do, si, la, es. Sonra si, do, re, si, si, la, la, do, si, si, la, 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 mi, re, mi, do, re. Sonra do, re, re, es, re, do, do, mi, re, mi, do, si, la, es. Si, do, re, si, si, la, la, do, si, si, la, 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 es. Şimdi sözlerine girelim. Es bu dağlar kömürdendir. Sol, fa, sol, mi, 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 re, re, do, do, mi, re, re, do, si, la, es. Sonra si, do, re, si, si, la, la, do, si, si, la, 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 mi, re, mi, do, re. Yani si, do, re, si, si diye başlayan geçen gün ömürdendir. Mi, re, mi, do, re. Sonra şimdi ikinci kez oluyor. Bu dağlar kömürdendir. Es. Geçen gün ömürdendir. Es. Fele, feleğin bir. Do, re, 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 re. Kuşu var. Es.
Do, do, mi, re, re, do, si, la, es. Pençesi demirdendir. Si, do, re, si, si, la, la, do, si, si, la, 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 es. Feleğin bir kuşu var, pençesi demirdendir. Sonra hadi leylim leylalım es. Yani es, do, re, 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 do, do, mi, re, do, si, la, es. Si, do, re, si, si. Yani be, ben yoluma kurbanım es. Si, do, re, si, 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 la, la, do, si, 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 la, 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 es. Ya al canım kurtulam. Do, re, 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 do, do, mi, re, do, si, la. Ya ver derdin dermanım. Si, do, re, si, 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 la, la, do, si, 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 la, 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 la. Sonra da zaten do, re, re, re en başa dönüyor ve türkü burada bitmiş oluyor arkadaşlar. Evet dostlar, bir türkünün daha sonuna geldik. Umarım video size yararlı, faydalı olmuştur. Faydalı olduysa beğenmeyi unutmayın ve kanala bana destek olmak için de teşekkür etmeyi unutmayın arkadaşlar. Aklınıza takılan şeyleri de yorumlarda belirtin. Güzel türkülerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.